Gelmiş geçmiş en iyi filmlerden biri olmasına rağmen Oz Büyücüsü'nü çekmek hiç de kolay değildi. Bugünün standartlarına göre bile bin dokuz yüz otuz dokuz yapımı bu klasik, etkileyici bir film yapımcılığı başarısı olarak ayakta duruyor. Hepimiz iyi işlenmiş hikayesini ve eğlenceli karakter kadrosunu seviyoruz ve özel efektleri iki bin yirmi dörtte bile büyüleyici kalmayı başardı. Bununla birlikte gösterime girdiği dönemde bu film tam bir çığır açtı. Oz diyarını hayata geçirmek için prodüksiyon sırasında her türlü sinema hilesi ve tekniğinin kullanılması gerekiyordu. Ve bu kulağa ne kadar ilginç gelse de sette cehennemvari stresli bir atmosfer oluşturuyordu. Bazen klasik bir film kolayca bir araya gelir. Ancak Oz Büyücüsü'nde kamera arkasındaki sorunlar filmi tam bir kabusa dönüştürdü. bin dokuz yüz otuz dokuzda film yapımı henüz ilk yıllarında sayılmazdı. Ama fantezi türü söz konusu olduğunda bu tür büyük ölçüde bir film yoktu. Ezber bozan Metropolis, ki bu film bir bilim kurguydu ama yine de büyük ölçüde özel efektlere dayanıyordu. Faust ve Universal'ın canavar filmleri serisi gibi ara sıra gösterime giren filmler vardı. Ama genel olarak sinemaya dramalar, komediler, romantik filmler ve gerilim filmleri hakimdi. Bu fantastik projelerden biri ne zaman ortaya çıksa seyirciler sinemaya akın eder ve inanılmaz başarılarına hayran kalırlardı. Bugün Metropolis ve Faust gibi filmlerin arkasındaki sinemacıların dünyalarını nasıl oluşturdukları konusunda hala karanlıktayız ve resmin tamamını asla görememe ihtimalimiz var. Bununla birlikte önemli olan onların bu mecraya yenilik getirmiş olmalarıdır. Oz Büyücüsü de bu filmlerden biridir. Hikayenin nasıl ilerlediğini hepimiz biliyoruz. Kansaslı genç bir kız olan Dorothy ve köpeği Toto bir kasırganın kasabalarını yerle bir etmesinin ardından kendilerini Oz diyarında bulurlar. Ve burada korkuluk, korkak aslan ve teneke adamla birlikte Oz Büyücüsü'nü bulmaya çalışırlar. Bu film çoğu filmin sahip olmayı hayal ettiği türden bir ömre sahiptir. İlk gösteriminden bu kadar uzun bir süre sonra seksen yaşını aşmış, bugün bile çocuklarla buluşan ve modern izleyicilerin beğenisini kazanmaya devam eden kaç film sayabilirsiniz ki? Bu noktaya gelmek hiç de kolay bir iş değildi. bin dokuz yüz otuz dokuza kadar neredeyse hiç büyük çapta fantastik film yapılmadığı için Oz Büyücüsü'nün arkasındaki film yapımcıları özel efektlere yaklaşımlarının çoğunu yapım sırasında bulmak zorunda kaldılar. The Making of the Wizard of Oz kitabının yazarı Aljan Harmat'a göre o zamanlar sendikalar yoktu. Yıldızlar ve daha küçük oyuncular stüdyolar için sözleşmeli hizmetçilerdi. Bu da oyuncuların ve sahne arkasındaki insanların belirli uygulamalara hayır demek söz konusu olduğunda üzerinde durabilecekleri daha az platforma sahip oldukları anlamına geliyordu. Bugünle kıyaslandığında film setleri vahşi batıydı. Ücretler gülünçtü, özel efekt uygulamaları tehlikeliydi ve oyuncularla ekipten filmi bitirmek için ne gerekiyorsa yapmaları bekleniyordu. Birçoklarına göre Oz Büyücüsü, Judy Garland'ın kariyerinin hem başlangıcı hem de sonuydu. bin dokuz yüz otuzlarda aktörler hangi stüdyoyla anlaşırlarsa anlaşsınlar sözleşme altındaydılar ve birçoğu sistematik olarak kötü muamele görüyor ve aşırı çalıştırılıyordu. Genç oyunculara genellikle uyanık kalmalarını sağlamak için adrenalin iğneleri ve uyumalarına yardımcı olmak için barbituratlar verilirdi.
Garland da bir istisna değildi. Garland, Oz için işe alınmadan önce de hap kullanıyordu ama sete girdikten sonra daha sık kullanmaya başladı. Ayrıca zayıflaması için diyet hapları da verildi. Bunun yanında hem Munchkin oyuncuları hem de stüdyo yöneticileri tarafından taciz edildiğine dair haberler de vardı. Judy Garland'la Hayatım adlı kitabında aktristin merhum eşi Sid Luft rol arkadaşları hakkında şunları söylemiştir. Ellerini elbisesinin altına sokarak Judy'nin hayatını sette çekilmez hale getiriyorlardı. Erkekler kırk yaş ve üzerindeydi. Çok küçük oldukları için her şeyin yanlarına kalacağını sanıyorlardı. Kamera arkasında Garland'ın stüdyo yöneticileri tarafından at kuyruklu şişman küçük domuz olarak adlandırıldığı da iddia ediliyor. Dorothy'nin korkak aslanı tokatladığı bir sahnenin çekimleri sırasında Judy Garland'ın gülme krizine girdiği ve kahkahalara boğulmadan sahneyi bitiremediği söyleniyor. Görünüşe göre aslan kostümü giyen bir adamı tokatlarken ciddi kalmayı başaramamıştı. Bazı kaynaklara göre yönetmen Victor Fleming'in onu kendine getirmek için tokat attığı ve bir sonraki çekimde kusursuz bir replik teslim ettiği iddia ediliyor. Bu klasik filmin yapımı o kadar yorucuydu ki film siyah beyaz sahneleri yöneten King Vidor ve filmin kredili yönetmeni Victor Fleming de dahil olmak üzere bir dizi yönetmenden geçti. Perde arkasındaki bu sürekli liderlik değişimi oyuncular ve ekip için işleri biraz daha zorlaştırdı. Oz Büyücüsü'nün çekimleri sadece stresli değildi. Birçok filmin çekimi belli bir dereceye kadar streslidir. Ancak Oz Büyücüsü diğer filmlere benzemiyor. Bu film için özel efektlerin çekilmesi filmin en zor kısmıydı ve bu süreçte birçok oyuncu zarar gördü. Teneke Adam rolünün orijinal oyuncusu Buddy Ebsen, metalik görünümünü vermek için kullanılan zehirli alüminyum tozunu yanlışlıkla yutunca çekimlerden dokuz gün sonra hastaneye kaldırıldı. Elleri, kolları ve bacaklarındaki şiddetli kramplar nedeniyle çığlık atıyordu. Nefes almakta zorlanınca eşi ambulans çağırdı ve onu hastaneye yetiştirdi. İki hafta boyunca oksijen çadırında kaldı ve ciğerlerine aldığı saf alüminyumun etkisinden kurtulmaya çalıştı. Ebsen'ın yerine Jack Haley geçti ve o da düzenli olarak kaplandığı alüminyum boya karışımından enfekte olan gözünü tedavi ettirmek zorunda kaldı. Bir de sette taktığı kauçuk protez maskeyi çıkardıktan sonra yüzünün etrafında çuval bezi izleri kalan korkuluk oyuncusu Ray Bolger var. Batı'nın kötü cadısını canlandıran Margaret Hamilton da makyajından etkilendi. Yeşil makyajın cildine sızdığını ve aylarca orada kaldığını, film bittikten sonra bir süre taşıdığı garip bir ten rengi verdiğini iddia ediyor. Kötü cadı için sorunlar bununla da bitmiyor. Karakterinin bir ışık parlamasıyla kaçtığı birçok sahneden birinde Hamilton'ın kıyafetleri alev aldı. Bunun nedeni ekibin Hamilton uzaklaşamadan efekti başlatmasıydı. Bir aksilik sonucu yüzünün çeşitli kısımları tutuştu ve hatta elinin derisi yandı. O gün eve kendi başına bile gidemedi. Bir arkadaşının gelip onu alması gerekti. Hamilton altı hafta sonra sete geri döndü ama elindeki sinirler açığa çıktığı için prodüksiyonun geri kalanında yeşil bir eldiven giymek zorunda kaldı. Döndüğünde kendisinden piroteknik içeren bir sahne çekmesi istendi. Hamilton bunu reddetti. Onun yerine dublörü Betty Danko o sahneyi çekti ama bu kez de o yandı.
Oz Büyücüsü'nün prodüksiyonu sırasında yaşanan sorunlardan payına düşeni aldığı aşikar. Bu travmatik sette işlerin nasıl daha da kötüye gidebileceği merak konusu. Ne yazık ki bunun tek bir somut cevabı var. Filmin gelincik tarlası sahnesindeki sahte karı oluşturmak için ekip, krizotil adı verilen bir tür asbestle köpüğü karıştırdı ve ardından bunu setin her yerine püskürttü. Bilmeyenler için asbest tehlikeli bir kanserojendir ve mezotelyoma gelişimiyle doğrudan bağlantılıdır. Kulağa korkunç gelse de Oz Büyücüsü filminin bazı bölümlerinin yapımında asbest kullanan tek film değildi. Geçmişteki pek çok yapım oyuncularını ve ekibini asbeste maruz bırakmanın bu insanların sağlığını büyük riske atacağını bilmeden setleri inşa ederken bu silikat malzemeyi kullandı. Asbest çeşitli malzemelerle karıştırılarak Yurttaş Kane, It's a Wonderful Life ve White Christmas gibi projelerde karlı sahnelerin hayata geçirilmesine yardımcı olmak için kullanılmıştır. bin dokuz yüz altmışların başlarından önce film yapımcıları bu maddenin insanlar için ne kadar kötü olduğunu bilmiyorlardı. Bir film setinde kullanmak zararsız bir amaç olarak görülüyordu. Ancak en ikonik James Bond filmlerinden biri olan Goldfinger'da set yapımında asbest kullanıldı. Set boyacısı Ronald Sharp'a çalışırken gerekli koruma sağlanmamış ve ne yazık ki mezotelyoma hastalığına yakalandıktan sonra elli dokuz yaşında ölmüştür. bin dokuz yüz altmışların ortalarında bu malzeme giderek daha az kullanılmaya başlandı. Korkak Aslan oyuncusu Bert Lahr'ın kostümü çok otantikti. O kadar otantikti ki gerçek aslan postundan oluşuyordu. İddiaya göre kırk beş kilo ağırlığındaydı ve bütün gün içinde terli bir insan hapsolduğu için rahatsız edici derecede kötü bir koku yayıyordu. Lahr, korkuluk ve teneke adam gibi makyaj koltuğunda her gün yaklaşık üç saat geçirdiğini söylüyor. Aslında makyaj o kadar çok zaman alıyordu ki üç oyuncunun da kostümlerini ya da makyajlarını çıkarmalarına izin verilmiyordu. Kostüm içindeki tuhaf görünümleri kantinde yemek yiyen insanları da korkutmuş, bu yüzden öğle yemeklerini sette yemek zorunda kalmışlardı. Başlangıçta Dorothy rolünü Shirley Temple'ın oynamasını istiyorlardı. Ancak sözleşme sorunları ve şarkı söyleme yeteneğiyle ilgili şüpheler rolü komşu kızı Judy Garland'a teklif etmelerine neden oldu. Ondan on iki yaşındaki bir kıza daha çok benzeyebilmesi için yaklaşık on iki kilo vermesi istendi. O zamanlar on yedi yaşında olan Garland, sigaranın da dahil edildiği sıkı bir diyet uygulamak ve göğüslerini düzleştirmek için acı veren bir korse giymek zorunda kaldı. Dorothy'nin çekimlerinin başlangıcındaki görünümü sarı saç ve kadınsı makyaj içeriyordu. Ancak film yapımcısı George Cukor, girmek üzere olduğu Technicolor dünyasında daha genç ve daha az fantastik görünmesi gerektiğine karar verdi. Technicolor, renklerin daha canlı ve yüksek doygunlukta görünmesini sağladığı için bin dokuz yüz otuzların başlarında popüler hale geldi. Ancak aynı zamanda çekimler için çok parlak bir aydınlatma gerektiriyordu. Yoğun ışık düzeni, stüdyodaki sıcaklığın otuz sekiz derecenin üzerine çıkmasına neden oldu ve karbondioksit birikimiyle ilgili sorunlar yaşandı. Stüdyonun havalandırılabilmesi için prodüksiyonun ara sıra durdurulması gerekiyordu. Winkies ve uçan maymunlar ağır kostümler giydiler ve sıcakta zorlandılar. Hatta bazılarının sıcak çarpmasına yaklaştığı iddia edildi.
Kötü cadının orijinal görünümü tam bir şirretti ama yapımcılar kötünün çirkine çevrilmesi gerektiğine karar verdiler. İlk olarak Gale Sondergaard kadroya alındı ancak sadece güzel rollerde oynamak istediği için filmden ayrıldı. Onun yerine gelen Margaret Hamilton korkutucu çirkin olmakta çok iyiydi. Hatta o kadar iyiydi ki birçok sahnesi çok korkutucu olduğu için kesilmek zorunda kaldı ve filmin son halinin yirmi dakikasından daha az bir kısmında göründü. Susam Sokağı'nın bin dokuz yüz yetmiş altıdaki bir bölümünde bu rolünü tekrarladı ancak Oz diyarından uzakta bile çok korkutucu bulundu. Bölüm bir kez yayınlandı ve daha sonra yasaklandı. Bugün bir film yapımcısı bir atın rengini değiştirmek istese C G I kullanabilir. Ancak bin dokuz yüz otuz dokuzda bir avuç jöle kullanarak bu sorunun üstesinden geldiler. Yapım ekibi Zümrüt Şehri'nin farklı renkteki at rolünü beyaz bir ata verdi ve çekim aralarında ata jelatin tozu sürdü. Görünüşe göre tadı atın hoşuna gitmiş ve tozu yalayarak çıkarmaya çalışmış. Tarihte ziyaret edebileceğiniz bir film seti varsa bunun Oz Büyücüsü olacağından şüpheliyim. Yine de tüm zamanların en iyi filmlerinden biri olarak yaşamaya devam ediyor ve yakın zamanda popülaritesi azalacak gibi görünmüyor. Şimdi bu dehşet verici kamera arkası hikayelerinden ürkebiliriz. Ancak her şeyden çok herkesin bu kadar zor koşullar altında ortaya koyduğu çalışma göz önüne alındığında nihai ürün oldukça etkileyici. Bu şimdiye kadar yapılmış en neşeli filmlerden biri. Bu insanların yaşadıkları acıyı nasıl olup da hiç göstermediklerini asla bilemeyeceğiz. Yine de her ne kadar kulağa korkunç gelse de azimlerinin karşılığını aldılar. Çünkü en azından ortaya iyi niyetli bir klasik çıktı.